Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim, teşekkürler. Uzun bir süreden sonra tekrar video göndermeye başladım. Yani shorts videodan ilerliyordum normalde de, şimdi tekrar böyle uzun videolara döndüm. Bugün reklamlarda çok görmüştüm. Yani çok önceden oynamıştım bir ara Rise of Kingdoms'ı. Şimdi bir de size bir hesabımı göstereyim dedim. Hani yorumlara, yani şöyle diyeyim. Benim eğer nasıl, yani hesabım nasılsa arkadaşlar ona göre bir yorum yaparsanız sevinirim. Yani iyi mi kötü mü buna göre bir yorum atarsanız sevinirim. Neyse, ben çok uzatmadan oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bu benim ilk hesabım. İlk hesabım bu benim. Nasıl sizce arkadaşlar hesap? Güzel mi? Bence bu hesap kötü arkadaşlar. Şimdiden bunu söyleyeyim size. Çünkü hani arkadaşlar, aha ne? 8. seviye, 8. belediye binasında veriliyormuş bunlar. Allah Allah ya. Benimki kaç? Benimki 7 daha arkadaşlar ya. Dur, 8'e yükseltebiliyorsam yükselteyim bari. Burası benim çok eski bir hesabım. Yani bak, 7. seviye kışla istiyor arkadaşlar. O kadar eski bir hesap yani bu. Bakın buradan ilerletmelerinizi kullandım. O kendi kendine olsun. Sonra geri dönelim. Arkadaşlar bu birinci hesabım. Zaten çok bir şey yok. Burada arkadaşlar medeniyet olarak Viking'i seçtim. Viking'i seçtim. Hatta bakın bu da yeni çıkmış.
私の矢先 の冷たい光は、あ な たが最後に見 るものと。
Daha şey yapmamışım. Bu aslında çok da iyi bir karakter değil. Japon karakterlerden bir tane karakter. Çok da öyle kullanılacak bir karakter sayılmaz. Bununla neye gidersin? Bununla baskına giderken kullanırsınız arkadaşlar. Şimdi ben size diğer hesabımda göstereceğim. Bu da Vikinglerin ana karakteri, yani ana şeyi. Neyse ben direkt ikinci şeye geçeyim. Benim asıl hesabıma geçeyim. Bu arada buradaki gücü de arkadaşlar şu sol üstte bakın hesap tarafının yanında güç puanları yazıyor. Görmüşsünüzdür zaten reklamlardan. Bu 17.153. Bunlar biraz zor kasılıyor tabii. Oynamanız lazım. Şimdi diğer hesaba geçelim hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kusura bakmayın, şimdi biraz kasıyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi zaten sol üst köşeden asıl puanımı görüyorsunuz. Ya bunlar zor kasılıyor öyle işte. O bu kodu yazıyorum da şu kodu yazıyorum da gibi şeyler yok. Direkt böyle düz var. Şimdi hemen ödüllerimiz varmış arkadaşlar. 5 tane ödül bir şeyleri gözüktü. Onlara bir bakalım neler var. Allah arkadaşlar bir dakika, bana ses çok geliyor. O yüzden biraz kısacağım. Kıstım şu an. Şimdi arkadaşlar bakıyorum.
Ha, şeymiş ya, normal. Arkadaşlar şimdi base'imi göstereyim size. Benim asıl köyüm bu. Gördüğünüz gibi. Şu sol üstte hani şey yazıyor ya, benim puanım. Orada VIP 2'nin yan taraflarında bakın 4 tane özellik gözüküyor. Ok işaretinden değil, onun da yanındakinden bahsediyorum. İşte kalkandır, diğer şeylerdir falan. Ben bunları neden bastığımı söyleyeyim arkadaşlar. Şu yüzden bastım. Şimdi arkadaşlar sıra sıra sayacağım. Burada arkadaşlar taş ocaklarımız var. Buradan gerekli bu taş şeylerini sağlıyoruz. Kaynaklarımızdan geliştiriyoruz. En önemli üçü bu taş. Tarlalardan ekinlerimizi toplayıp hem araştırma yapıyoruz. Daha çok şey öğrenip daha güçlü asker birimleri basabiliyoruz. Hem de işte mesela gidip bir yerden taş ocaklarından, buradaki taş ocağı dışında arkadaşlar şimdi göstereceğim. Başka bir yerden de işte gıda toplayabiliyorsunuz, taş toplayabiliyorsunuz. Onun dışında burada keresteciler var. Kereste toplayabiliyorsunuz. Hatta altın bile toplayabiliyorsunuz şeyden, dışarıdan. Şimdi bu kereste, tarla ve taş ocakları bizim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu üç kaynakla yukarıda da görüyorsunuz. Bu üç kaynakla işte mesela arkadaşlar şöyle göstereyim. Mesela arkadaşlar kerestecilerin daha çok artması için arkadaşlar görüyorsunuz 10K, 10K, 7.5K diye gösteriyor mesela. Ben şimdi arkadaşlar bunun için elimden geleni yapıyorum. Bunu öğrenmek için, çünkü bu çok önemli. Onu öğrenmek için de şunu öğrenmek için de elimden geleni yapıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu akademiyi geliştirmemiz lazımmış, bu araştırma merkezine. Onun için de bayağı şey geliştirmemiz lazım. Neyse devam edeyim arkadaşlar. Ben bu özellikleri neden bastım biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın kalkanım normalde yoktu benim. Ben kalkan özelliği bastım. Şu yüzden burada görüyorsunuz hep burada işte buradan taş topluyoruz mesela. Rezervleri şu an 354 bin dolulukta bunun. Kerestecinin de 570 bin dolulukta görüyorsunuz. Ama arkadaşlar yakında bir gıda kaynağı yok. Gıda kaynağı tek nerede var biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir tane gıda kaynağı var. Ve ben buna çökmeye çalışırken hatta arkadaşlar bakın bu normalde rezervleri 500 binin üstündeydi. Şimdi görüyorsunuz 148 binlerde. Ben gıdam çok az kaldığında buraya gelmiştim hani toplamak için. Bunu gıda saymayın, bu başka bir yer. Bu benim klanımın, benim kabilemin köylerinden bir tanesi. Buradan rezervler hani daha doluyken 300 binlerdeyken ben buradan gelip almaya çalışmıştım ama fark ettim ki benden birkaç level, Allah nereye gittik arkadaşlar görüyorsunuz. Ama gördüm ki arkadaşlar benden birkaç level üstteki Mısır köylerinden bir tanesi Bütün böyle güçlü, en güçlü komutanlarını buraya göndermiş. Ben de buraya toplamaya gittiğimde o komutanlar benim bütün askerlerimi darmadağın etti. Çünkü ben en güçlü komutanlarımı saldırı olarak tutarım. Toplayıcı komutanlarım vardır benim bir de. Ben onlarla işte buradan gıda topladım, taş topladım, kereste topladım. Çünkü benim savaşçı komutanlarım savaşa daha çok odaklıdır. E, toplamaya toplama komutanlarım ise daha hızlı kazmaya, daha çok ürünü almak için olan bir komutan güçlerindendir. İşte konuşamadım, siz anladınız. Şimdi burada birliğime bir yardım edeyim. Oh, bayağı birliğime yardım ettim. Çok güzel oldu. Ben bundan XP kazanıyorum. Onun dışında hemen bakıyorum. Ne anlatabilirim? Ha, size komutanları anlatacaktım. Buradan komutanlara geliyorum. Şimdi size göstereceğim komutanlarımı. Bunlar normal, mesela şu an tuttuğum benim e, Roma'nın komutanı arkadaşlar. Şimdi medeniyetlerde size onu söyleyeyim bir de. Medeniyetlerde zaten birkaç tane medeniyet var. Bu arada profilime takılmayın. Profile e, boş verin profile. Şimdi size geliyorum arkadaşlar. Ben o profili troll yapmak için koydum bir yayıncının şeyine. Şimdi arkadaşlar burada yeni gelen Yunanistan var, görüyorsunuz. Bu önceden yoktu. Buradaki devletlerden işte biz Türküzse o Osmanlı'yı seçmeliyiz falan filan demeyin arkadaşlar. Tamam, Osmanlı İmparatorluğu'nu seçebilirsiniz. Bu Osman Gazi ile başlıyorsunuz. Ama şöyle diyeyim arkadaşlar. Bence bayağı bir kasıldıktan sonra Osmanlı'ya dönün. Ben şimdi bayağı bir Roma'ya kasılıyorum. Ondan sonra Osmanlı'ya döneceğim. Ama bence sizin seçebileceğiniz, buradan sayıyorum. Bence en iyisi Roma arkadaşlar. Çünkü şu yüzden Osmanlı'da görüyorsunuz ne diyor? Okçu sağlığını %5 arttırıyor. Kıta dediği birlik gönderdiğimizde onun becerilerini ve hasarını %5 arttırıyor. Ve biraz daha hızlı Osman Gazi bunu aldığınızda. Ama Roma'da arkadaşlar, Roma'yı gösteriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz piyade savunmamız %5. Birlikte hızımız var yine %5. Ve gıda toplamada %10 hızı var ve bunun ayrı olarak bu verilen, başlangıçta verilen komutan, şu an bende var bu komutan, gördüğünüz gibi zaten göstermiştim. Bu komutan bu birlikler arasındaki en güçlü vuran komutan. O yüzden eğer bununla başlarsanız çok kolay bir şekilde bütün birlikleri alıp Daha hızlı bir şekilde seviye atlayabilirsiniz. Onun dışında ne var burada bakabildiğini, alabileceğiniz bakıyorum. Arabistan'ı alabilirsiniz arkadaşlar mesela. Burada birlik olarak bunlarınki de artı ve bunlar şey kullanıyor arkadaşlar. Süvarileri daha güçlü bunların. Gördüğünüz gibi. Roma'da neyi güçlü arkadaşlar? Bakın gösteriyor. Özel birim. Burada kalkanlı ve mızraklı özel birimimiz var. Onun üstüne Osmanlı'da ne var mesela? Yeniçeri var arkadaşlar. Özel birim olarak görüyorsunuz zaten. Bizans'ta mesela kuşatma silahı var. Ama arkadaşlar bu kuşatma silahı çok güçsüz. Sakın gidip Bizans'ı seçmeye çalışmayın. Bakın süvari tamam %5. Taş toplama hızını boş verin. Hastane kapasitesi de %15 artıyor. Bunu boş verin arkadaşlar. Çünkü zaten hastane kapasitesi hastane çok hızlı bitiriyor işlerini. O yüzden ona vermeyin arkadaşlar. Onu almayın. Onun dışında size ne önerebilirim? Almanya'nın bu şeyi komutanı önceki hesabımda bende vardı. Almanya'nın bu karakteriyle başlarsanız bu iyi vurdur tabii ki de arkadaşlar. Roma'dan sonra en güçlü vuran komutanlardan bir tanesi. Süvari saldırısı %5. Kıta eğitim eylem puanı da %5 artıyor arkadaşlar. Söyleyemiyorum. Ama eylem puanı dolunum hızı arkadaşlar çok da önemli değil. O yüzden bence Roma ile başlamanız en iyisi. Sonradan Türkiye dönün. Mesela Roma ile 100 bini, yani 100 bini geçtikten sonra size şöyle bir ekipman geliyor. Nerede o ekipman? Hemen söyleyeyim. Şu. Arkadaşlar normalde bir tane medeniyeti seçtikten sonra, devleti seçtikten sonra diğer medeniyeti atlamak için 1000 elmasa falan ihtiyacınız oluyor. Pardon, 10.000 elmasa. 10.000 elmas da çok pahalı tabii ki de bu oyun için. O yüzden arkadaşlar 100 bini geçtikten sonra size böyle bir kart geliyor, medeniyet değişimi diye. Ben biraz daha kasıldıktan sonra 200 binlere falan geldikten sonra bu medeniyet kartıyla geri Osmanlı'ya döneceğim. Çünkü Osmanlı'nın komutanları da buff gelmiş, biraz vurmaya başladılar, evet. Ama yine de Roma'dan üstün olmadığı için her an kararım değişebilir. Başka bir devlete de gidebilirim. Onun dışında arkadaşlar burada işte diğer bunlardan mesela arkadaşlar bu bende yok diyelim bu kahraman şey komutan. Bunu heykelden 10 tane topladığınızda onu çağırabiliyorsunuz. Yani o komutan sizin oluyor. Şimdi ben size hemen komutanlarımı göstereyim. Başlangıç komutanı. Bu iyi. Bu size aslında ilk de çok kolay çıkan bir karakter. Ama sizin bunu geliştirmenizi isterim. Çünkü bu karakter nasıl diyeyim size? Daha hızlı bir şeyleri toplar. Mesela ben bununla dışarıya çıkar bir şeyler toplarım ve ben bunu sefer diye bir şey var, saldırı. Saldırıp oradan ödül aldığımız. Seferlerde de ben bunu çok kullanırım. Çünkü çok güçlü, hasarı çok iyi. Bunu seviyesini arttırmanızı öneririm. Bakın hatta becerilerinde de daha hızlı topladığını söylüyor. Burada da Japonya'nın bir Japon devletinin bir tane şeyi var. E, komutanı var. Burada da Viking komutanı var. Onun dışında bu kraliçeyi Konstantiniyye'nin kraliçelerinden Bizans'ın. Bu kraliçenin de şöyle bir özelliği var. Bu da çok hızlı bir şeyler topluyor. Bu da çok iyi ama o kadar da iyi değil. Arkadaşlar benim söylediğim komutanlar bakın bunlar. Yani işte Osmanlı'da mesela bu. Birinci Osman'la başlıyorsunuz. Bunlar başlangıç karakterleri ve diğer bütün şeyler. Neydi onun ismi? Komutanlar. Başlangıç komutanları. Bunlar en efsanevilerden. Mesela bu Kaos Fatihi diye geçiyor. Kao Kao. Bu karakter çok güçlüdür ama benimkinden değil tabii ki de. Benimki çok yüksek level şu an. Onun dışında bu Japon karakteri çok güçlüdür. Onun dışında Jules Caesar da güçlüdür. Zaten duymuşsunuzdur belki ismini Jules Caesar'ın. Bir ara konuşuluyordu o da. Onun dışında arkadaşlar Pyrrhus önermem. Bu güncellemeyle gelen bir şey. Ama onun dışında bir de ikinci Mehmet çok güçlü bunların arasında. Şimdi arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Size inşallah bir şeyler katabilmişimdir. Bu oyuna başlayanlar için güzel öneriler sağlayabilmişimdir inşallah. Lütfen videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.